Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PlayStation 4'ünüzü nasıl bilgisayara bağlayacaksınız onu göstereyim. İlk önce ben PlayStation 4'ümü bilgisayardan çıkarmak istiyorum. Evet, sesi de duyduysanız çıkarttım. İlk önce DS4 Windows, gördüğünüz gibi bunu indireceksiniz arkadaşlar. Sonra böyle bir şey çıkacak karşınıza. Bunu açıp çıkan bütün sorulara yes, evet diyeceksiniz ve indireceksiniz. En sonunda finish diyeceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ben PlayStation 4 kolumu takınca burada en solda Controllers'la gözükecek arkadaşlar. Hemen takayım ben. Evet, sesi duydunuz ve geldi gördüğünüz gibi. PlayStation 4 kolum burada gözüktü gördüğünüz gibi. Şu an ben PlayStation 4 kolumu kullanabilirim arkadaşlar. Hatta şu an PlayStation 4 kolunun ortasındaki dokunmatik ekran var ya arkadaşlar. Onunla da şöyle mouse oynatabiliyoruz. Böyle biraz hassas ama yine de güzel oynayabiliyor. Hatta şöyle basabilir miyim? Ha, bastım. Evet, Profiles'a geleceksiniz arkadaşlar. Default'a basacaksınız. Burada gördüğünüz gibi şöyle R3 falan onları gösteriyor arkadaşlar. Tuşları gösteriyor. Buradan düzenlemelerinizi siz yaparsınız arkadaşlar. Şurada renk bölümünde hangi rengi yaparsanız arkadaşlar PlayStation 4'ünüz 4 kumandanızın önündeki ışık o renk olur. Böyle kırmızı yapabilirsiniz, sarı yapabilirsiniz. Ben genelde şöyle açık mavi kullanıyorum. Sonra Save Profile diyerek onu da öndeki rengi, ışığı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. ds4windows.com'dan indirebilirsiniz. Hatta açıklamalara da koyacağım. Umarım sevmişsinizdir videomu arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bu gerçekten çok güzel bir geri dönüş oldu. Ne zamandır video çekmiyordum. Yani çok güzel oldu. Herkese buradan TEOG'a giren arkadaşlarıma selamlar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.